Yes. Aha. Crank çıktı. Tamam, bu cranklarla bu silahları güçlendiriyoruz bir e, sapını ama farklı bir yerden de kısıyormuş yanlış anlamadıysam. Hani bir tarafı güçlenirken bir tarafı güçsüzleşiyormuş gibi bir şey olarak anladım ben. Acil pot lazım. Acil. Tamam. Aslında ana kılıcı upgrade edebilirim yine ya güzel bir şekilde. Ergo'yu kendi karakter level'ıma vermem. Kılıç için harcarım anlamında yani. Dur. F. Gel. Evet. Burada kesin yapılacak bir şey var ya, burada böyle bir şey varsa. Aşağı mı atlamak zorundayım artık? Şaka olmalı bu ya. Yol vardır diye düşündüm öyle bir şey varsa. Ya o tek atar ki bana. Aa, perileyebilir miyim lan acaba onu? iki bin iki yüz yirmi beş! Her türlü almak zorundayım artık. Hemen arkasından koşsam. Yetişir mi ki? Tamam ya, çok vurmuyormuş. Kesin yukarıda da bir şeyler var. O yüzden bakalım durum ne. Ya böyle yaparsam tabii ki perileyemem. Orası ayrı da şurada dursam. Güzel. Güzel. Da nereye açılıyor ki bu? Böyle bir yer görmedim daha sanki. Lan no. Ya böyle bir hit mi var be koçum ya? Yat. Aha, biliyordum. Yine güzel bir silah versen kötü olmaz sanki ha. Aha! Harbi verdi lan. Hemen bakalım. Blunt. Düşündüğümden küçükmüş. Çok hoşuma gitmedi yani. Zaten az da vuruyor. Blunt ölümcül değil diye çeviriyorum ama sanırım yanlış çeviriyorum. Ya bunu da çıkarayım, slightly heavy bile olmasın da. Aynen. Ağırlığa veririm ya artıyı. İkinci silahım yok şu an. Böyle devam bir süre. Önce şuraya döneceğim. Bayağı da ergo taşım oldu. Orada yabancı biri var. Çok gidecek yol oldu ya. Neyse kestirmeden bir gideyim bakayım.
Oh, bu ay taşları en çok lazım olan şey sanki şu an. Şimdi şurada bir yol var zaten. Keza orada da yol var. Oğlum o kadar yol var ki. Hadi önce aşağıdan gideyim ya. Aynen burada sağdan gittim. Şimdi düz. Ama önce bu assemble olayını çözüp çok güzel bir şey yapmam lazım yakında ama. Hayırlısı. Neyse upgrade zamanı. Sofya'cım. Heh. Niye farklı farklı yerlere gidiyorsun? Upgrade yapamayayım diye mi? Şimdi güçleneyim desem artı üç hasar artışı kazanacağım. Fiziksel atakta. Silaha artı bassam desem. Artı sekiz. Ben ana silahımdan şaşmayayım. Aa, Crescent Moonstone istiyor lan artık artı dört için. Ayrı bir ay taşı. Aha. Crank'ım olduğu için artık bu. Ne oluyor peki? Motivity B'ye, tekniği D'ye alıyor. Hmm. Güçlendiği şeylerden mi bahsediyor? Benim motivity'm daha fazla olduğu için daha da güçlenecek yani. Ha? Öyle mi oluyor? Motivity B'ye, tekniği D'ye. Çok mantıklı değil mi ya? Yapalım şunu ya. Gel. üç atak arttı. Daha neler göreceğim. Keşke level down yapabilsem ya. Tamamını Motivity'ye verirdim teknik yerine. Motivity'den devam. yirmileyeceğim Motivity'yi. Tekrardan selamlar. Buradan devam edeceğimi söylemiştim. İkinci silahım zaten yok. Aynen öyle. Hadi bakalım. Bu yine zehirli su mu? Evet. O ne lan? Başladık mı yine ya? Yaklaşsana. Tamam, bayağı güçlendi sanırım. Bu artılarla birlikte benim kılıç. O yüzden bunları zaten hiç dert etmeme gerek kalmıyor diye düşünüyorum. Corruption canımı çok sıkmaya başladı ama ya. Ya o ama böyle olmaz. Bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Az bekle. Önce arkandakileri halletmek istiyorum ya. Siz gelsenize küçükler. Sadece küçük, sadece küçük. Gel. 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 Çok güzel. Harika. Sen de gel hop. Hiç zehirlenmeye gelemem şu an. Dur iki dakika. Hah, yaklaş. Tamam. Şimdi rahatça kapışabiliriz. Ama burada. Gel bakayım. İşte güce vermenin yararları ya. Gerçekten. Fena vuruyorum yani. Zehirleneceğim ama. Zehirlendim.
Sen daha var. Ha. Lan ne oluyor? Tamam, zehir beni öldüremez ya. Zehri kaldırmak için gereken iksirden de basmak istemiyorum da. Bari gidecek yolum olaydı ya burada. Yani direkt şuna basayım hatta. Hiçbir şey kullanmamış olayım. Aynen. Ergo kazanmış olduk diyelim. Evet, merhabalar. Aha. Kısa yol. İyidir. Severiz. Boss fight bile çıksa şimdi karşıma dört botla halledebilirim herhalde. Emin değilim tabi. Ya bir dur be adam ya. Şu an halledemem muhtemelen. Şükür. Önce buraya gelmek istedi canım. Aa, diğerleri düşmesin de bari. Hayatımda sizin kadar yavaş buranını görmedim ya. Var mı burada bir şey? Aa, neymiş bu?
<sighs> All puppets must die. Oh, it's the only way to be sure.
Dayı iyi misin?
All puppets must die. Every single one. I, I, I hear the sound of springs. You can't fool me. <sighs> All puppets must die.
Ya başladık yine ya.
Kill the puppets!
Dur bir. Oğlum bir de boss fight çıktı ya.
I wish I'd known that surviving is a hell of its own.
Aynen. Sen ciddi bir arkadaşımıza benziyorsun.
I wish I'd known that surviving is a hell of its own.
Kaç kere daha vuracaksın? Tamam ya. Dur.
I wish I'd known
Oğlum vuruşlar da değmiyor. Bu nasıl bir şey?
that surviving is a hell of its own.
Çok garip bir boss ya gerçekten. Gel bakayım. Oğlum hem kolay hem zor. Ben hiçbir şey anlamadım ya.
I wish I'd known that surviving is a hell of its own.
Şaka gibi ya, yemin ediyorum.
Oo, mama! Yanlış bastım. Gel. İstemsiz arkana geçmiş oluyorum. Üzülme. Hop. Aynen. Aynen. Hop. Oh! Dur bekle.
Oh, I'm sorry, Leo. Oh, I was afraid to die.
Bir kim anlamadım. Mesela. Ama kıyafet carçurt çıktı. Pek de bir şey çıktığı söylenemez sanki. Yanlış görmediysem ama. Bu arada evet, bu kapı öğrenmiş olduk ne olduğunu. Yes.